340 bin metrekareye çıkarılan Karatay Lavanta Bahçesi'nde 200 bin lavanta fidesi daha toprakla buluşturuldu. Yeni ekilen fidelerle Karatay Lavanta Bahçesi'ndeki lavanta sayısı 300 bini buldu. Başkan Hasan Kılca, kaliteli zaman geçirmek isteyen binlerce hemşehrimizin yanı sıra evlenme hazırlığı yapan çiftler, nişan veya düğün fotoğrafı çekmek isteyenlerle amatör veya profesyonel pek çok fotoğrafçı yaz aylarında lavanta bahçemize büyük ilgi gösterdi. İlçemizde adeta görsel bir şölen havası esti. Bizler de bu ilgi dolayısıyla lavanta bahçemizi daha da büyütme kararı aldık. Bu kapsamda 90 bin metrekarelik alanda kurduğumuz bahçemize 250 bin metrekarelik yeni bir alan daha ekleyerek bahçemizi 340 bin metrekareye çıkardık. Genişletme çalışmalarımızı tamamladıktan sonra da Park ve Bahçeler Müdürlüğümüze bağlı ekiplerimiz bu alana 200 bin adet lavanta fidesi ekimine başladı, dedi. Başkan Kılca sözlerini İsmil'de Karatay Termal Tatil Köyü'nün bulunduğu alanın hemen yanına yeni bir lavanta bahçesi daha kazandırdıklarını hatırlatarak tamamladı.